Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.
Sosyal medyada herkes bu oyun hakkında konuşuyor. Wordle interneti kasıp kavurdu. Wordle nedir? Nasıl oynanır? Wordle son birkaç haftadır popüler bir oyun haline geldi. Sosyal medyada çok fazla konuşulan Wordle oyunu son olarak A B D merkezli dünyaca ünlü gazete New York Times tarafından satın alındı. Peki yazılım mühendisi Zojus Wordle tarafından geliştirilen Wordle nedir? Wordle nasıl oynanır? İşte Wordle hakkında merak edilenler. Wordle pek çok kişi tarafından merak konusu oldu. Çünkü sosyal medyada insanlar Wordle oynadığını paylaşıyor ve sık sık Wordle hakkında konuşuyor. Hatta Google bile kısa süre önce arama motoru çubuğuna Wordle yazıp arattığınızda karşınıza Wordle temalı bir sürpriz ile çıkmaya başladı. Peki nedir bu WORDLE. WORDLE nedir? WORDLE yazılım mühendisi Josh Wardle tarafından geliştirilen ve günde sadece bir kez oynanabilen bir kelime oyunu. Oyunun amacı rastgele beş harfli bir kelimeyi tahmin etmekten ibaret. Ancak kelimenin bir gün değişmesi ve onu tahmin etmek için yalnızca altı deneme hakkınızın olması oyunu farklı kılıyor. Kelimenin herkes için aynı olması ise merak duygusunu uyandırıyor ve rekabetçi olmayı tetikliyor. Çünkü bulmacayı çözmeye çalışanlar kendi aralarında bir rekabete giriyorlar. Peki bu rekabette ipi göğüsleyen kişinin ödülü ne oluyor? Cevap veriyoruz. Hiçbir şey. Tek kazanç kişinin kelimeyi tahmin etmesi karşılığında bunu sosyal medyadan paylaşması ve ne kadar iyi bir tahmin yeteneğine sahip olduğunu göstermesi oluyor. WORDLE nasıl oynanır? Wordle'nin web sitesine giderek Wordle'yi oynayabilirsiniz. Son zamanlarda Wordle'nin çeşitli klonları App Store ve Google Play Store'da görünseler de oyunun resmi bir uygulaması bulunmuyor. Sadece web tarayıcısı üzerinden oynanabiliyor. Ayrıca oyunun Türkçe kelimelerle oynayabileceğiniz bir sürümü de Google'da aradığınızda karşınıza çıkıyor. Arkadaşlar, Wordle oyununun hem sitesinin hem de oyununun linki açıklama kısmında bulunuyor. Linke tıklayın ve oynamaya başlayın.
Arkadaşlar, Yeni Haber İzle kanalında sizlere son dakika haber içerikleri sunuyorum. Kanalıma abone olur, videomu beğenir, videoma yorum yazarsanız çok sevinirim. Diğer kanalım olan Ali Ardal kanalımı ve videolarımı da değerlendirirseniz çok sevinirim. Ali Ardal kanalımda size her telden güzel videolar yapıyorum.